Sadece şeyi çekmeye çalışacağım. Zoom yapmaya.
Yok, bu çok küçük ya.
Ha, Nurullah çeksin yaklaşsın.
Şimdi hep öyleymiş.
Oğlum yavaş.
Hı?
Sakin ol, tamam mı?
Şimdi hep öyleymiş.
Ya vardır iyisi ama işte aman. Para olacak hemen telefonda görsün.
Bu kaça o kaça.
Telefonla gelir. Yeter ki para olsun. Ses mi kaydı? Sen mi varsın?
Tatlı mı şeyler, balıklar güzel mi? Güzel mi oğlum? Sen hamsiyi çok mu sevdin? Cemre sen sorsana. Cemre sen sorsana.
Sevdin mi Muhammed? Siz.
<laughs> Eski hemen
Hamsi çok güzel mi? Tatlı mı? Cemre güzel.
Sen güzel mi?
Beğendin mi?
Güzel.
Beğendin değil mi? Yap. Güzel olmuş mu?
Yap.
Aferin. Evet, Muhammed hamsiyi sevdi, hem de bayağı sevdi.
3 tane yedim.
Nurullah video çekerken aynı anda tam şey yaparken resimde çekemedim değil mi o an?
Hı hı.
Çekerken. Tam şeyi yerken. Az ver onu sen, onu bırak onu sen, onun işin yok sen. Sen bak aha oradan ye. O değil, o değil. Aha bak, aha şunlar da. Aferin. Ama döküyorsun oğlum, sen az önce güzel oturuyor. Az daha kalk, dizlerinin üstüne kalk şöyle ya. Öyle ya. Ha, böyle. Öyle olmadı. Çök dizlerinin üstüne çök öyle ya.
Şu an böyle.
Ha öyle ya.
Dizleri ağrıyor.
Aynen. Kablonun üstüne geç. Resim çek. Şunu bak şöyle çekebilir misin resim?
O değil, o değil.
Ya az bırak. Kafa kesme yapacağım. Ha. Çek birkaç tane öyle. Ha şimdi çektim ya. Tamam. Devam et. Videoyu hemen düzenlerim ben. Ekmek.
Muhammed'in hamsi aşkı. Oğlum biz seni evde aç bırakıyormuşuz. Arada buraya gelelim.
Yok.
Kalabalık da daha.
Tamam.
Yok.
Hı hı.
Yok.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.